Bizi ırkçı diye yaftalayıp faşist olarak nitelendirmeye çalışan Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Kazım Uysal'a cevap vermek üzere karşınızdayım. 16 Haziran 2022 tarihinde bir basın açıklaması yapmıştık. Bu basın açıklamasında öğretim üyesi Doçent Doktor Bülent Cırık'ın Sudan'da Anadolu Ajansı'na yapmış olduğu açıklamaya istinaden Dumlupınar Üniversitesi'ne bir takım sorular sormuştuk. Özet olarak Türk milleti adına Afrikalı gençlere sunduğumuz imkanları hangi sebeple benzer durumda olan kendi gençlerimize sunmuyoruz dediğimizde bize iftira atıyorlar. Bizim bu şekilde bir açıklamamız yok. Doçent Doktor Bülent Cırık kendi inisiyatifiyle açıklama yapmış deyip bizi suçlamaya kalkmışlardı. Anadolu Ajansı arşivinden bizim açıklamamız sonrası kaldırılan görüntüleri izleyemeyenler için müsaadenizle tekrar izleyelim.
Burada özellikle Afrika şartlarında Türkiye'de okumak isteyen fakat imkanı el vermeyen çok sayıda öğrenci var. Bu sınavlar da bu yüzden çok önem arz ediyor. Biz farklı STK'lar, belediye, valilikle işbirliği içerisinde farklı bir proje geliştirdik. Bu projemiz nedir? Bu YÖS sınavında 75 üstü alan öğrencilerimizin konaklama, iaşe, yeme içme ve üniversiteden yurduna ulaşım masraflarının tamamı karşılanıyor. Yani öğrenci Türkiye'de üniversiteye yerleştiği zaman kendi harcını falan ödediği zaman bir kere mahsus olmak üzere ondan sonra 4 yıl boyunca burada bütün masrafları karşılanmış olacak. 75 üstü alanlara yapıyoruz bu işi ki yani gerçekten çalışan hani belli bir yetenekli öğrencilere biz hedef kitlemizi aldık. Bu arada 65 ve 75 arasında olan öğrencilere de bu iaşe bedellerinin %50'si karşılanıyor. Yani konaklama, yeme içme ve ulaşım giderinin %50'si karşılanıyor. 65 altı alanlara da üniversiteye yerleştiriyoruz. Fakat herhangi bir burs imkanı sağlamıyoruz. Kendi imkanlarıyla okuyorlar. 100 üstünden 75 üstü alanlara %100 burs ama bursu açıklamamız çok önemli. Konaklama, yeme içme, yurdundan gidecek şehir içi ulaşım bedeli. Yani bu uluslararası <laughs> ulaşım anlaşılmasın. Üniversite harçları bunun dışında, bu bursun dışında. 65 ve 75 arası alanlarda %50 burs veriliyor. 40 üstü alanlara üniversiteye yerleşmede tercih hakkı veriyoruz. Bölüm seçme hakkı veriyoruz. 40 puan altı alanlara da üniversiteye yerleştiriyoruz ama bölüm seçme şansı olmuyor. Bu sınava bu kadar yüksek katılımcı sağlanması da bu burstan faydalanmak isteyen çok sayıda öğrenci var. Bu yüzden bu sayı yakalandı ama bu bizim için ideal bir sayı. Bu tip uygulamaları farklı ülkelerde yavaş yavaş yaymak istiyoruz.
Görüntülerden anlaşılacağı üzere Dumlupınar Üniversitesi yönetimi öncülüğünde yapılan bu organizasyonun her türlü ihtiyacı Türk milleti tarafından karşılanmaktadır. Bu görüntülere anlamlı bir cevap verilmemekle birlikte üniversite yönetimine Türkçe Öğretim Merkezi'nde görev yapan Muhammed Suayb Süleyman'ı sorduğumuzda ise kendisinin Suriye kökenli olduğu, derslere girmediği ve Türkçe Öğretim Merkezi'nde yöneticilik yaptığı ve ayrıca kendisine vatandaşlık da verildiği belirtilmiştir. Söz konusu öğretim üyesinden de anlıyoruz ki Arap gençleri saraylarda ağırlayanlar Türk gençlerinin kendi ülkelerini idare etme hakkını vatandaşlık verdikleri Suriyelilere vermeye başlamışlardır. Bu arada öğretim görevlisi Muhammed Suayb Süleyman, siz müsterih olun, sizin şahsınızla ilgili herhangi bir durum söz konusu değildir. Dumlupınar Üniversitesi ile ilgili bu iki durumdan da anlaşılacağı üzere Rektör Kazım Uysal sorduğumuz sorulara bizi ırkçılıkla yaftalayıp faşist olarak nitelendirmeye çalışarak yanıt vermeye çalışmıştır. Sayın Uysal, yapacağınız açıklamaları şu anda ekonomik anlamda zorluk çektiği için üniversiteye gidemeyen ya da üniversiteden mezun olup iş bulamadığı için ailesinden harçlık almak zorunda olan binlerce Türk gencinin durumunu düşünerek yapmalısınız. Size tavsiyemiz kameralar karşısına geçtiğinizde ekonomik anlamda zorluk çeken ve hakkının yendiğini düşündüğü için yurt dışına gitme planları yapan Türk gençlerinin gözlerinin içine baktığınızı düşünmenizdir. Ne yazık ki Türk gençleri bu duruma bu tip uygulamalarla şirin gözükmeye çalıştığınız AK Parti hükümeti getirmiştir. Tüm bunlarla birlikte Fethullahçı terör örgütü ve sözde Kürt açılımı ile PKK tarafından da kandırılan bu siyasi düşünce stratejik göç mühendisliğinin bir silah olarak kullanıldığını iyimser ifadeyle görememekte ya da bizlerin ifadesiyle siyasi emelleri gereği göz ardı etmektedir. Sümüklü bir müezzin tarafından kandırılanların Türkiye'ye yönelik göç dalgasının arkasında emperyalizm olduğu gerçeğini görebileceğini beklemediğimizi de ayrıca belirtmek isterim. Bizi faşist olarak suçlayanlar unutmasın ki kendi düşüncesi dışında hiçbir düşünceye tahammül olmayanlar ve bizi Türk milleti var olsun dediğimizde ırkçı dile yaftalamaya çalışanlar Türklüğün yok olmasını isteyen gerçek faşistlerdir. Yine unutulmamalıdır ki tek gayemiz ülkemiz ve evlatlarımızın geleceğidir.
Dumlupınar önünde kazandığımız zafer sonrası kurduğumuz Cumhuriyete ve onu oluşturan bu yüce millete verdiğimiz bir sözümüz var. Bu söz karşısında bizleri ırkçı ve faşist diye nitelendirmenizin nazarımızda inanın hiçbir kıymeti yok. Biz Atatürk izinde yürüyen, emperyalizme karşı ülkesini ve milletini savunan Türk milliyetçileriyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti bizden sonraki nesillere müreffeh bir şekilde teslim etmenin mücadelesini veriyoruz. Atalarımız gibi biz de asla geri adım atmayacağız. 1000 senedir burada bulunuyoruz ve önümüzdeki 1000 senede burada olacağız. Siz ve sizin gibiler istediğiniz kadar emperyalizmde işbirliği yapın. Unutmayın ki Türk milleti bu coğrafyada yaşamaya devam edecek. Ne mutlu Türk'üm diyene.